6 Şubat haftası neler mümkün diye kartlara baktığımız zaman biraz ruhumuz daralabilir. Kendimizi boş hayaller peşinde koşuyor gibi hissedebiliriz. Ancak hayallerimizin gerçek olabileceğini kesinlikle unutmayın. Başarı çok yakında gibi duruyor. Bunu derinden hissedebilir, harekete geçmek isteyebilirsiniz. Bir kadından yardım görebilirsiniz. Aşkta yoğun bir hassasiyet dönemi. Burada dikkat etmeniz gereken şey duygularınızı akışta yaşayabilmek, dengeli yaşayabilmek. Yoksa sizi ruhsal olarak çökertebilir. Bir değişim dönüşüm sizleri bekliyor ve bu değişim dönüşüm hayatınızda çok güzel etkilere sahip olacak. Bu haftayı bu anlamda iyi değerlendirmenizi isterim. Bir devir kapanıyor, yeni bir devir başlıyor sizler için. Burada kart diyor ki artık değişebilir, dönüşebilirsin. Seni değiştirmeye ve dönüştürmeye geldim. Kır kozayı ve çık içinde bulunduğun karanlıktan. Her biriniz güzellikleri hak ediyorsunuz, mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Dilerim çok da mutlu olursunuz. Hoşça kalın.